Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün görev yöneticisinin devre dışı kalma problemini birlikte basit bir şekilde çözeceğiz. Şöyle görev yöneticisini e, açmak için görev çubuğunda sağ tıkladım. Bakın şu an pasif seçilemiyor. Hemen bunu nasıl düzeltebileceğimize bakalım. Başlatı tıkladıktan sonra regedit yazıyorum. Kayıt defterini açıyorum. Kayıt defterini açtıktan sonra buradan e, software'den e, ayarlara gireceğim. Microsoft'un kendi ayarlarından hemen orada görev yöneticisini ayarlayacağım. Buradan öncelikle kullanıcılar kısmına giriyorum. Kullanıcılardan software bölümüne giriyorum. Software bölümünden Microsoft'a giriş yapacağım. M harfine tıkladım. Microsoft'a geldim. Microsoft'tan içine girdikten sonra bakın şu yukarıdan da takip edebilirsiniz hangi adımda olduğumu. Buradan da Windows bölümüne geleceğim. Windows'u açtıktan sonra Current Version diye bölüm var. Onu açıyorum. Bunu açtıktan sonra da son olarak Policies kısmına gireceğiz. Policies kısmına giriş yaptıktan sonra buradan sistem bölümüne geldiğimizde bakın görev yöneticisinin devre dışı bırakma ile ilgili bir kayıt ayarı var. Bunu çift tıkladığımızda bakın şu an birde, yani kapatma ayarı bir olursa ne olur mantıken kapalı durumda olur. Ama biz bunu sıfıra çevireceğiz. Sıfıra çevirdiğimizde kapatma ayarını kapattığımızda yani açık olmuş olacak. Bakın şu anda hemen deneyelim. Sağa tıkladım. Bakın görev yöneticisini açabiliyorum. Bu şekilde basit bir yolla problemimizi çözmüş olduk. Başka faydalı bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.